Arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizler Gangstar Vegas oynayacağız. Evet, Gangstar Vegas yeni çıkan bir oyun. Gerçi yeni çıkan bir oyun değil. <clears throat> e, güncellemesi yeni çıktı. Yani güncellemesi başka gün çıktı diyebilirim. Ben güncellemesini bugün yaptım. Ve ilk defa güncellemesini oynayacağım sizinle. O motor buldum. Çok güzel bir motor bu. Bu e, G T A'nın G T A'nın böyle bir mobil oyunu gibi düşünelim. Yani ona benzeyen, bildiğim kadarıyla, ya bence olmamıştır da herhalde bunu da G T A. Oha, öldüm. Geberdim. Öyle bir kaza olmaz ya. Oyun incelemesi yapacağız. Çoğunuz bu oyunu biliyordur, oynuyordur. Bir bakacağız. Ara yalnız motorum şekil. Motorum da şekil ya. Of motor. Oha, ne oldu? Nereden uçtuk? Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? O bir motorcu daha. O. Yani ben bu motor çok güzel şeyler yaparım. Aa, adamı geberttim. Şimdi mesela ne yapalım? İsterseniz bir tane polis çağıralım da. Ben bu oyunu önceden oynadığım için hala paralarım falan var. Önceden ben bayağı para yapmıştım. O yüzden hala gördüğünüz gibi iki yüz altmış yedi bin bir liram var. üç tane paraşütüm vardı. Evet. Görmedim bir yerden, biliyorum sadece. Acaba şunlardan da mı? Oha! Kuşanabiliyorum. <clears throat> Ama kuşanmak istemiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz boğazım şey de. Sağlıksız paket mi? Sağlıksız paket, evet. Bunu içince ee, şey canınız gidiyor. Neden koymuşlarsa bilmiyorum. Şunlardan birkaç tane alalım. Evet, aldık. Acaba sağlıksız paketi ne işe yarıyor? İntihar etmek isteyen adamlar olabilir. Evet. Açılırsa. Hı, tamam. Şundan hemen içelim. İki tane almışız. Ne yapalım? Bir tane isterseniz polis çağıralım. Polis çağıralım diyorum. Yani polis çağıracak bir şey yapalım. Ne yapabiliriz polisi çağıracak? Mesela şu... Aa, bir tane daha motorda adam gördüm. Öf. Aa, o, o, o motor da şey, şey ya, fakir. Yalnız arkadaşlar oyun çok kasıyor ya. Bayağı bir kasıyor oyun. Onu söyleyebilirim. Şu an yeni güncellemede bir, yani bildiğim hiçbir şey yok. Tek bir şey yok. Haritası değişmemiş. Haritası yine aynı. Ee, şeylerde bir değişiklik yok. Arabalarda, motorlarda, uçaklarda. Araçlarda hiçbir değişiklik yok.
Sadece şurada fark ettiyseniz haritada e, D D şeytanın içinde D, şeytan işaretinin içinde D yazan bir yer var. Orası o görev o görev açık. Ben demin baktım, açıkmış o görev. Yani bu sadece oyun incelemesi. Oyun incelemesinde o ne yaptık? Ben bir şeye basmadım. Pardon arkadaşlar ya. Şarj azaldı da şey gösterdi. Şarjı azalınca menü dönüyor yalnız. Aktif değil. iki yüz elli yedi bin bir lira. Acaba şu B işareti ne alakalı? Arkadaşlar burada dükkan var. Rehin dükkanı var. Dükkan, rehin dükkanı. Rehin dükkanı nedir? Ya oyun çok kasıyor. Şöyle bir hızlanalım. Lan hız yap. Polis çağırmak istiyorum. Öf, arabam. Gazla gazla kardeşim. Ben bu e, üçte de fark ettim. Bu araba oyunun en hızlı arabasıdır. Hop. Oyunun en hızlı arabası budur. Benim oyunumun. Lan arkada mı? Hayır, arkada. Seninle yarış yapmak istiyorum ama seni geçerim her şekilde zaten. Ama seni almak istiyorum. Geber. Önünü kestim. Evet. Hadi araba değişikliği yapalım. Sen arabanı bana ver. Nasıl lan? Ezip geçiyor. Sen arabanı bana ver, ben de sana motorumu vereyim. Ya da motoru da alma, yürü git. Bas git ulan. Seni bir de ezeceğim. Ezil. Seni ezeceğim. Evet. Ezdim. Ne mini makineli tabanca çift şarjör çıktı adamdan. Yanında şarjör gezdiriyor, silah gezdirmiyor. Çok mantıklı. Ne yapalım şimdi bu bebekle, ne yapalım bu arabayla, ne yapalım? Ya bir yürü git ya. Üf, kapat şunu. Ben bunu kap gömerim ya. Öf öf, dur dur. Sakin abi, sakin. İsterseniz bir de havaalanına gidelim. Burası havaalanının yakınındayken çok öf, arabamız arabanın içine ettik. O arabada hiçbir değişiklik yok. Oyun yalnız yani güzel olmasına rağmen kötü yanı çok kasıyor. Kasması yani birinci ödülü falan alırdı. Hani G T A'nın yine bu. Başka yok, evet. Başka motor yok. Ay, motor diyorum. Başka uçak yok. Maalesef yine bunu al ya. Bunu bırakıp acaba onu alsam mı ya? Bu araba çok güzel ya. Hani çok şekil bu araba.
Oha, ne oldu? Senin için bir de bir tane rampadan atlayacağım, bir dakika. Arabanın farları zor yanıyor. Hız yapıp bir şey yapacağım. Hız yap, hız yap, hız yap. Oha. Ya neyse boş ver, çok konuştum. Çok konuşma. Oha. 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 Demin o nasıl? Sesi görüyor. O nasıl? Bu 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 uçak demin nasıl oldu? Oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Devam edelim. Bu arada bu oyunu oynayabilirim. Yorumlarda yazarsanız oynarım, bu oyun devam ederim. Oynamayı düşünüyorum. Part videoları, part bir, part iki falan çekerim. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani şu an acaba şu köprünün altından geçebilir miyim? Geçemem. Boş ver, geçemem. Acaba bu uçakla şey yapsam, çünkü gösteri hafif. Ha bu arkadaşlar, bu uçak bir de suda gidebiliyor. Size bir de suda göstereyim bu uçağı. Ama mesela şurada su var. Şurada. Su diyorum yani. Deniz mi lan? Yok, ne deniz lan? Göl acaba. Göl mü lan bu? Göl gibi. Herhalde göl. Yani çünkü böyle bir yerde deniz olması imkansız. Ya onu yine kastı. Yani oha o ne? Oha gemi. Oha bedava gemi buldum. Aa şey değil, gireriz, tamam bekle. Şurada bir göstereyim size şunu. İner misin suya? Hadi çarpma. Allah. Patladık. Hastane faturası mı? on üç bin sekiz yüz elli altı liram gitti. Bir uçak. Ne oldu lan? Bir uçak şeyiyle. Kazasıyla on üç bin bir şey bir şeyim gitti. Ne artist sürüyorsun lan sen? Ben ona saldırırım. Lan sen niye artist sürüyorsun lan? Çok şekil vur. Oha bir roket atar. Benim roket atarım var ki. Aha bak. Acaba bunu kime bombalasam? Oha şöyle çok şekil durdum. Çok şekilliyim. Bir araba bombalayacağım. Ya da araba bombalayamıyorum abi. Boşa gidiyor. Araba hareket ederken roketi sıktınız mı? Araba ileride ileri gidiyor.
Sonra lan ezme beni. Ha şöyle yapsak bir de. Şöyle dikleme atsak. Ama bir yere dönmüyor ya. Dönme sakın oradan. Sakın oradan dönme. Tamam dönme. Aa, döndü. Koş koş koş. Ya ben şu teyzeyi vurmak istiyorum. Teyze diyorum. Şunu vurmak istiyorum. Teyze var mı acaba bu oyunda? Geber. Geber. Öf. Adamdan tabanca çıktı. Sanki hiç tabancam yok. El silahı çıktı. Ya ne yapsak? Görev yapsak mı acaba? Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim mi, bitirmeyelim mi? Neyse arkadaşlar bitirelim. Bu videoyu burada bitirelim. Oyun güzel. Şöyle şekil, şekil. Oyun güzel yani. Oynayabilirsiniz. Bu bundan oyun çekeceğim. Başka oyunlarda çekerim. Ee, yani yorumlarda yazabilirsiniz ne oyun çekeceğim hakkında. Neyse. Ee, ne yapıyor bu ya? Zıplama yok mu bunda arkadaşlar? Zıplama yok. Bir de şöyle şey yapabiliyorsunuz. Görevlerde falan ya da birileriyle falan savaşabilirken şöyle geçiyorsunuz. Yani artistçe hareketler falan yapabiliyorsunuz. Ne uzun duvarmış. Bak şöyle. Benim şeyim bittiği için. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer bu oyunu çekmek yani çekmemi istiyorsanız yorum atın. Yani istediğiniz yani oyun yazın. Ben bütün oyunları indiririm, oynarım. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kalın.